Perfect Channel'dan herkese merhaba arkadaşlar, ben Ta.
Hadi
Bugün Minecraft Hardcore'un
6. Evet abi 6.
6 mı? 6. bölümüyle karşınızdayız. Ben bir ara duraksadım. Bu arada arkadaşlar benim internetim yine pok gibi.
Şimdi
Çünkü altta video yüklüyorum. Zeki de altta video yüklüyor. Hatta benim internet şu an 3.
ve yepyeni bir yapıt yapmaya karar verdik. Karşımızda bir ada.
Aynen, dur sen hemen orayla uğraşma, beraber yapacağız.
Hadi gel.
Dur.
Abi niye burada böyle? Ben böyle mi? Hayır öyle şey değil. Tam bunların altını düzelteceğiz. Tam suyun altından gitmiyor. Suyun içinden gidiyor, sadece üstünde su yok. Taha.
Heh.
Oğlum sen takıla takıla gidiyorsun lan.
Sende de oluyor değil mi o?
Ya sen takıla takıla gidiyorsun. Ben takıla takıla gitmiyorum.
Bende de sen.
Ben başlayayım yapmaya. Biz bununla video dışını yaptık.
Yok, beraber yap.
Videoyu yapacaktık. Çok sıkıcı. Çok sıkıcıydı. Sıkılmanızı istemedik. O yüzden video dışı yaptık. Hiçbir şey yapmadık aslında. Dur bakayım ben içerisine su. Su giriyor mu? Su varmış. Kafamda bir kapağı.
Ah, ben de köprü yaptım ya. Şimdi tabela.
Bu kapı kadar su var.
Arkadaşlar bu en başta benim aslında ağaç ev yapma fikrim var. Ama bu ağaç ev olmadı. Burası gözlem evi.
Hadi gel. Ben başlıyorum yapmaya.
Başla zaten hemen arkandayım. Ya arkandayım derken uzağım da.
Şimdi bunu niye yapıyorsunuz? Karşımızda bir tane ada bulduk biz. O adayı çok beğendik. Oraya yeni yapıtlar yapacağız.
Ben acaba kara hızımı kaçta oynuyorum? 160'ta.
O ben 140 almışım. Dur 160 yapalım.
Arkadaşlar server ilk açtığımızda Bug'ın babaannesini yaşadığımız için videoyu biraz geç başladık.
Evet.
Aa, Bug'ın harbiden babaannesiydi ya. Zeki bu köprünün devamı nerede acı?
Tamam burada artık ilerle. Oğlum dur, daha yapım aşamasından. Bitecek.
Ben bu köprüye biraz şekil koyacağım.
Şimdi sen bunun altını tamamlamak lazım.
Bu oluyor. Çıktım.
Benim internet bir oldu lan.
Hani oha. Oğlum sen ne yapıyorsun?
Video yüklüyorum.
Ya ben de yüklüyorum. Taha.
Aa benim internet kanka. Ben o kadar şey yükledim ya. İnternetim benim hızı düştü.
Taha biz adaya ne yapacağız?
Bir şey için gidiyoruz dedik oraya ama ne?
Ben yazlık ev yapacağım.
Ağaç ev gibi bir şey yapacağız oraya.
Aslında orası gözlem kulesi olsa tam güzel olurmuş ha. Şey oraya deniz feneri yapacaksın.
Aa deniz feneri yaparız bak buraya.
Aa bak abi tam aklıma geldi deniz feneri.
Aynen buraya deniz feneri yaparız. Ben o zaman burayı düzleştirmeye başlayayım.
Başla. Ay, ama deniz feneri yapmak için şeye gitmemiz lazım. Bir küçüğü de yaparız, bir de büyüğü de yaparız. Bunu yapmak için nereye gitmemiz lazım?
Küçüğünü yapacağız.
Tamam torçlarla yaparız ha küçüğünü.
Redstone sistemiyle yapacak halimiz yok.
Aslında yaparız da şey istiyorum. Işıldak taşı. Işıldak taşı da bizde yok. Nerede bulunuyor?
Valla benim internetim şu an bir internet sorunu var. Bir internet gibi. Zeki sen neredesin?
Ben suyun altındayım. Oluyor. Ah, sonra çıktım. Ah, bir saat toprak var mı bende?
Toprak.
Ha.
Gel yanıma gel gel.
Geliyorum.
Ben sana daha toplarım. Sen gel yanıma.
Geldim.
Bende var toprak ondan sonra.
Bak en iyisi hiç öyle yorum. Al şu küreği.
Aynen ver şu küreği.
Al şunu.
Dur kanka al.
At bana.
Al toprakları.
Bir 30 tane ya 64 tane yeter ya. Tamam 41 tane yeter artar bile.
Daha da verebilirim, daha var.
Yok 41 tane yeter herhalde.
Şu an alıyorum.
Yeter ya. Evet aha kanala başkaları gelecek mi?
Olabilir ha. Zeki susma, bir şeyler düşün. Bir şey söyle.
Şimdi benim aklımda iki tane şey var. Biz böyle deniz feneri yapacağız. Tabii şekil olacak. Ondan sonra 30. bölümde sezon finali vermeyi düşünüyorum. Da daha şöyle bir şey var bak. 30. bölümde mi sezon finali verelim 15'te mi?
Niye?
Bilmiyorum canım öyle şey yani. Kaçıncı bölümde sezon finali verelim?
Bence 30 iyi.
Ben 30'da sezon finali veririz. Sezon finalinde hani kaldığımız
Tabii daha erken de olabilir de. Yani duruma göre.
kapıyı nereden buldun sen?
Yapmıştım.
Bana şey toprak at.
Yapmıştım oğlum ben kapı.
Şimdi biz Taha sezon finali vereceğiz ya.
Hı.
Sezon finali verdiğimizde sezon 2'ye başladığımızda buradan mı başlayacağız yoksa başka yerden mi başlayacağız?
Abi şu 1.8.1'i senin bilgisayarda halledersek oradan başlarız 1.8.
Ha.
Senin bilgisayar nedense 1.8'e girmeyi reddediyor. Yani formata gidecek ya artık girer.
Abi formata ihtiyaç var. Formatı olmadığı için toprak atamam. Toprak at.
Formata girince hem yeni oyunlar da yüklersin. Hani Windows eskiyince şey de yapıyor ya, hatalar da veriyor ya oyun karşılama.
Şey alacağım ya, Windows 8 alacağım.
Sen de mi Windows 8 yükleteceksin?
Ha.
Aslında Windows 8 iyi de kürek gitti bu arada. Aslında Windows 7 iyi de eskiyince çok yavaşlıyor.
Aynen öyle.
Ya aslında iyi bir Windows.
Windows XP.
O bok.
Biz şu an bahsediyoruz da reklam olmuyor değil mi?
Windows'un bok kelimesini de demeyeceğim. Ne?
Reklam olmuyor değil mi? Hani Windows'tan falan bahsediyoruz ya.
Yok lan. Oyun portala git bak, adam man diyor reklam olmuyordu, biz Windows deyince mi reklam olacak?
Oğlum adamın ama abonesi yüksek.
Bir dakika, kapı çaldı galiba.
Allah sen yüksek. Heh. Şimdi bizi niye böyle bir şey yapmaya karar verdiniz dersek şekil. Yani güzel dursun diye hem bu adayı da değerlendireceğiz. Güzel olacak bu ara. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Abone olduğumuzda 5 abone olduğumuzda yapmış olduğumuz ilk film gelecek. Yapmış olduğumuz ilk film. Ondan sonra Premium çekilişi 10 abonede. Ama 10 abonede. 10 abone olmadıkça gelmeyecek. O yüzden abone olmayı unutmayın.
Ben geldim.
Hayır, ta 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 ta. Tamam, oraya cam koydum mu ya? Yok, koymuşum. Tamam.
Sen çok mutlusun.
Niye?
Bilmiyorum. Öyle demeyi gereği hissettim.
Sen dostum, ben değil. Ta konu açsana.
Oğlum bir saniye, bana Skype'dan birisi bir şey yazıyor.
Zeki sen çok noobsun.
Tamam tamam. Sen de noobsun. Ben değilim, sensin noobsun.
Sen
Sen.
Zeki diyor hayatı boyunca en çok tuvalet gezen kişi unvanını aldı.
Evet. Şu video bitsin, ben sana söyleyeceğim. Kürek ver lan.
Yok ki vallahi kırdı. Kırıldı. Abi benim internet 2 oldu.
Crafting var mı?
Kesin video bayağı hızlı yüklenmiyor. %70'te. Seninki yüzde kaçta?
Bakmam lazım. Bakıyorum. %33'te.
O seninki bana yetişecek ha.
Lan 70 ile 33 arasında bayağı fark var. Nereye yetişiyor?
Yetişir oğlum.
8 kaç dakikalık?
33.
33 dakikalık. Benimki 10 dakikalık.
Seninki yetişir o yüzden bana.
Çünkü ben noob'um.
Noob'lar çok az video çeker.
Ya bir saniye, ben şurayı düzleştireceğim. Niye şimdi gidiyorum ona koşuyorum?
Zeki bugün adamlarımız bir uyusun be.
Efendim?
Adamlarımız diyorum bir uyusun bugün.
Harbiden ha. Abi Allah aşkına ben saat 10'da uykum geliyor. Adamlar bir gün geçiriyor, uykulara gelmiyor. Ya bu nasıl bir şey ya?
Bazı oyunda uyku gelme grafiklerini sağlam yapıyorlar.
Aynen.
Adam esniyor filan.
Mesela. Ha. Şey mesela konuşan Tom.
Şeyde de öyle, Euro Truck'ta da tır kullanırken adam esniyor.
Onun adam uyuyor mu?
Tabii ki.
Uyuyunca traktör kullanmıyor mu?
Single player'da uyuyor.
Bir saniye. Şey, gerçek dünyaya göre mi zaman dilimi var yoksa oyuna göre mi zaman dilimi var?
Oyna. Ama oyundaki zaman dilimi de gerçek dünyaya göre ayarlanmış.
Oyun. Mesela diyelim şimdi gerçek dünyada saat 10'sa orada da mı saat 10?
Yok öyle değil de tabii gerçek dünyaya göre ayarlanmış. Mesela bir günde 24 saat var, oyunda da 24 saat var.
Ha.
Tom da öyle değil.
Peki
İstediği zaman uyuyor.
single play'de adamı uyuttun ya. Şey, ay, kaç saat uyuyor? Mesela Minecraft'ta 30 saniye sonra adam uyuyor, sabah oluyor. Onda
Onda öyle değil. Uyuyor. Gözler kapanıyor. Bir ekran geliyor, sonra yeniden açılıyor. Tur sürüyorsun da adamın zamanını almasınlar diye yapmışlar.
sabah.
Yani Tom'u yarım saat beklemiyorum Tom gibi.
Ha. Güzelmiş abi.
Ya adam oyuna göre 6 saat falan uyuyor.
Ya şu müzikleri açsana abi.
Ama 6 saati çabuk geçiriyorlar adamın canı sıkılmasın diye.
Ha. Ya Minecraft'ta da öyle. Mesela 20 dakikayı kolaylıkla geçirsin diye. Ay 20 dakika nereden çıktı? Pardon 10 dakikayı. Al Fikri. Yani şimdi Minecraft'ta gece gündüz 10 dakika olduğu için hani 10 dakika kolaylıkla geçsin diye hemen uyutuyorlar. Onu güzel yapmışlar. Ama bak şu gerçek.
Aynen, onu ben de sevdim.
Oyunlarda en zor yapılabilen grafik deniz abi. Mesela şimdi oyunlarda hani
GTA 5'te falan yapılmış.
efendim?
GTA 5'te falan güzelce yapmışlar. Hatta GTA 5'te adam bile olabiliyor.
Evet.
Adam diyorum, hayvan bile olabiliyor.
Hayır deniz grafiği.
Tamam ama GTA 5 yani denizi de güzel yapmış. Hatta üstüne bir şey eklemiş, hayvan olabiliyor.
Yok.
Tabii ama bir şey yemen lazım.
Güzelmiş.
Kesin olsun.
Güzelmiş abi. Şimdi bir saniye abi.
Ya ben yine dakika tutmadım. Ve başlayalı bizim 10 dakika oldu.
Bir şey olmaz. Evet tam dakika oldu.
Yani 15 geçe bitireceğim.
Tamam.
Geçen video 33 dakika oldu ya.
Şimdi onu mu yüklüyorsun?
Ha. Yo, onu mu yüklüyorum? Onu bilmiyorum da birisini yüklüyorum işte. Hardcore yüklüyorum.
Abi.
Hardcore yüklüyorum.
Dakika
Bak şimdi bugün hardcore yükledim. Bugün bir tane de survival yükleyeceğim. Yarın yine hardcore, yine survival. Öyle öyle.
yani kaç dakika oldukları önemli değil. Önemli olan eğlenceli olması. Yani eğlenceli olsun.
Aynen. Ya fazla yiyorum. Ben valla 33 dakika çektiysem bir saat de çekerim. Ne var? Tabi ama atmak uzun sürüyor.
İşte ben o kadar çok dakikalık çekemiyorum. Çünkü benim annem babam oturuyor, bilgisayar kapatıyorlar.
Benim de oturuyor da ben annem diyorum. Anne otururken yastıkını kapama. Babam da diyorum, babam kapamıyor. İstediğini yapıyor yastıkını.
Ya İşte benimkiler kapamıyor, onu yine bilgisayar kapatıyorlar. Çok tuhaf değil mi?
Ben buraya denizlik yer yapmaya çalışıyorum.
Mesela
Deniz feneri için.
Deniz Feneri hangi renkten olsun? Hangi bloktan olsun daha doğrusu? Renk demek istiyorum. Ha?
Turuncuyla böyle kırmızı bloğa yakın bir renk olsun. Ladin ağaçlarının blokları iyi.
Kırmızı beyaz yapabilsek çok güzel olacak da.
Yün var. Halı şeklinde yaparak koyamaz mıyız?
O hat şeyde var sadece
Halı şeklinde yapıp koyamaz mıyız?
halı şeklinde yapıp koyarsa bu sefer yukarı çıkamayız ki.
Olur olur. Ama merdiven yaparız halı şeklinde.
O da olur da ama halı şeklinden bilmiyorum. Hani içerisi falan gözükür. Ya neyse yaparız işte ya.
Evet, kaç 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 kaç.
Benim kürek yine kırılıyor ya.
Ben yavaş yavaş da Don't Starve'e başladım. Taha ya bir şey söyleyeceğim. Don't Starve'de ben de 15 10 FPS arası oynuyorum ya, sıkıntı olmaz değil mi?
Yok la, bence iyi.
Çünkü Don't Starve 2 mi 512 MB öyle bir şey.
Sen bana mafya linkini atarsın, sen de o çekerken ben de mafya.
Tamam. Mafya kasıyor mu?
Mafya.
Ha.
Grafikleri düşürürsem kasmaz.
Don't Starve'de grafik yok ki. Don't Starve'de her şey tam bir şey. Ya da var da ben bilmiyorumdur. Şimdi yalan yanlış konuşmayayım.
Ben de yine kürek düştü ya.
Abi son anda kazma yapıyordum. Kazmam varmış. Gel ben sana kürek atayım.
Atsana.
Hem de iki tane. Şimdi Taha. Taha.
At.
Atıyorum Taha. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Ha. Söyle.
Bak hangi dersi daha çok seviyorsun?
Aa, envanterim burada şeymiş lan. Zek sen kan şu küreği al yerdeki. Ben şu gereksizleri atıyorum. Suya geri alırım.
Tamam ben gereksiz. Tamam. Ben şimdi cam yapmasını bekliyorum. O yüzden zaman geçiyor.
Tamam, ver küreği bana.
Şimdi 20 dakika oluyor. 15 dakikada falan. Yavaş yavaş 20 dakikaya geliyor.
Ne?
Şey dakika.
Video.
Evet öyle galiba.
Aa, ben önemsemiyorum dakikayı ya. Ama tabii uzun olunca biraz sıkıntı olmuyor değil.
Yok. Doğru. <clears throat> Uzun olunca da sıkıntı oluyor. Uzun olmayınca da sıkıntı oluyor. Ya bu atı da buraya bağladık, hiçbir şey yapmıyoruz ya.
Ne?
Atı da bağladık buraya, hiçbir şey yapmıyoruz.
Yapmayacak mıyız?
Hiçbir şey yapmıyoruz, atı da bağladık. Bak kafasını içine sok, kafamı içine soktum, ağzı gözüküyor.
Atı. <laughs> Ya.
Girilmesi yasak odaya çok gizli bir şey yapacağız. 10 abone olduğunuzda gelebilirsiniz. Tabii ben yapabildiğimde, yaptığım zaman gösteririm. Şimdi kaç derece olmuş?
Arkadaşlar sıkıcı bulduğumuz şeyleri size söz verdik ama sıkıcı bulduğumuz şeyleri kendimiz yapmaya çalışıyoruz. Zek bu arada time set çek ya. İnternet senin ağzına.
Ana! Oğlum ben odayı genişletecektim la.
Aynen ağaç şeyi.
Ya ben gidiyorum odayı genişletmeye.
Sen odayla ilgilen.
Kapının içine bağ oldum. Heh. Şimdi gelsin bakalım oda. Şimdi nasıl altayım? Tamam.
Ya vallahi internet senin ağzını ederim ama bak kaşınma.
Ne yapıyor ki?
%76. Yürüyorum geri atıyor beni.
Kaldı mı?
%76'da.
Az kalmış dayan. Taha.
Seninki kaçta?
Bilmiyorum, bakmam lazım. Bakayım. 53.
Benimki de %76. Yetişmişsin lan bana.
Yetişiyor abi ama aramızda dakika farkı var. Hani sen uzun dakikalı çekiyorsun, ben kısa dakika. O da var. Bu kadar genişlik yeter ya. Yeter ve artar mı?
Ben ne genişletiyorum lan oraya? Abi fazla küçük olmasın.
Ev, odayı.
Oraya oyun konsolu falan bir şeyler yaparız.
Yok, o kadar küçük değil.
Yani fazla küçük olmasın da.
Ya kaç yapıldı? Heh. Arkadaşlar yapmamızı istediğiniz şeyleri önerirsiniz, seviniriz yani.
Yaparız.
Şunu yap, yapın.
Bundan sonra videoları ne de olsa ben çekiyorum.
Doğru.
Kasmasına beğeniriz artık.
Doğru. Yani sıkıntı yok. Şimdi sen. Allah'tan burayı bulmuşsun ha. Bu odayı.
Ben de şeyde buldum ya, Survival'da bir ada.
Aa bak o da güzel ha.
Hatta iki ada buldum da. Birisi çok küçük, benim bulduğum ilk bulduğum güzeldi. Bir diğeri küçüktü.
Abi ilk Survivor'daki ev çok güzeldi ya.
Ne yapacaksın gitti.
Ya çok güzel yapmıştık bir de var ya. Bak şekil bekildi. Fotoğraflar hala bende duruyor. Hatıra.
Sen o fotoğrafları bana atarsın. O ev için ben çok uğraştım.
Tamam atarım. Yeter işte. Taha.
Ha.
Cuma günü.
Ne oğlum, ne olacak ya?
Ya sıkıntı yapma. Sana dalarlarsa ben dalarım. Yani sonuçta iki iki. Ha tamam, oyun konsolu yapabilirim artık. Oo, oğlum çok güzel parmaklarım çıtladı. Ah, ah bacağıma kramp girdi. Ah, ah, ah. Ay bacağım.
Peki ben bizim eve doğru geliyorum.
Taha.
Gel.
Chest'leri şey yapacağım.
Tamam.
Oğuz 2 bitiriş.
Evet arkadaşlar, bir videoda sana gelmiş bu sonraki videoda görüşmek üzere. Like atmayı, paylaşmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Bizi unutmayın. Hoşça kalın.